Mary, could you really be in this town?
In my restless dreams, I see that town. Silent Hill. You promised you'd take me there again someday, but you never did. Well, I'm alone there now, in our special place, waiting for you.
I got a letter. The name on the envelope said Mary, my wife's name. It's ridiculous. Couldn't possibly be true. That's what I keep telling myself. Mary died of that damn disease three years ago. So then why am I looking for her?
Our special place. What could she mean? This whole town was our special place. Could Mary really be here? Is she really alive? Waiting for me?
Evet değerli dostlar, Silent Hill bir çeşit korku oyunu efendim, karşınızdayız yeni bir seriyle. Evet efendim, beğenip abone olmayı, bildiğim çalışmayı unutmayalım. Şimdiden iyi seyirler. Evet, şu taraftan mı gidiyoruz? Gidelim bakalım. Vallahi bu da robot gibi yürüyor. Bakacağız, bakacağız, bakacağız. Hocam bir böyle gerilgin bir müzik. Dumanlar, sisler. Efendim bu arada oyun Türkçe yama olarak sunuyorum. Bilginize. Hocam biz nereye gidiyoruz hocam? Boşa boşa gidiyoruz vallahi ama. Durum vahim. Kırmızı bir şey var burada. Etkileşime gir. Girelim. Ha, oyun kaydediyoruz. Tamam.
Oh, it's like someone's groping around my skull.
Kafanın içinde dolaşıyor. Kapı var. Kapıyı açalım. Hocam biz nereye geldik böyle? Mezar falan. Ne bu? Ya bunun bir hikayesi var da hikaye neydi ya? Tam aklımda da değil. Bu remake zaten. Güncellenmiş hali.
Excuse me.
Lan oğlum mezarın oradan gelip adam kızı korkutuyorum be.
I'm sorry.
It's okay. <laughs> I didn't mean to scare you.
Özür dilerim diyor bir de. Aklım gider lan adam orada.
Yeah, I'm looking for Silent Hill. Is this the right way?
Um, yeah.
It's hard to see with this fog, but there's only the one road. You can't miss it.
Bu tarafa mı doğru gideceğiz? Sol taraf.
Thanks.
But
Neydi? Ne oldu?
I think you should stay away.
Nereden uzak duracağız?
This, uh, this town, there's something wrong with it.
Bunu zaten biz de anladık da.
And it's not just the fog either.
Is it dangerous?
Tehlikeli mi diyorsun yani?
Maybe.
Yani mezarlığa bakınca anlıyoruz.
It's kind of hard to explain, but
I'll be careful.
I'm not lying.
No, I believe you. It's just, I guess I don't really care if it's dangerous or not. I'm going in.
Abla biz onları açtık, sen merak etme.
But why?
I'm looking for
Bu kardeşini falan mı arıyordu? Ne yapıyordu bu?
someone. Someone very important to me.
Sev Herhalde öyle bir iş bir şeydi ya.
Me too. I'm looking for my mama.
Bu da mı annesini arıyor?
I mean, my mother. It's been so long since I've seen her.
Herkes de bir şey kaybetmiş.
I thought my father and brother were here, but I can't find them either. I'm sorry, it's not your problem.
No, I, uh, I hope you find them.
Yeah, you too.
Hadi görüşürüz. Hadi haberleşiriz hadi. Sol taraftan mı gideceğiz? Öyle mi dedi bize? Öyle herhalde. Bu ne? Kilise. Bu taraftan söyledi ya. Bakalım kapı açık mı? Açık açık, tamam. Bura. Hocam biz nereye gidiyoruz hocam? Öyle olar. Kapı kilitli.
Burada da kapı var ama bu da kilitli. Ee, bu da kilitli. Nereye gideceğiz? Aha, bir kapı açık. Kapı kilitli. Hep kilitli kilitli. Pencereyi tamir ettirmek için kasabaya gittim. Yedek anahtarı çekmecede. Yani içeride. Öyle mi? Nereden gireceğim ben?
Hello? Anyone in here?
Biri var mı biri? Aha. Anahtar bu. Tamam. Burada bir şey var mı? Bomboş. Burayı mı açacağız? Biz yine aynı yere geldik. Hmm. He, anahtarı burada kullanacağız. Tamam. Ne dolan başlı işler bunlar. Durmadan yürüyoruz da karşımıza ne çıkacak bilmiyoruz. Allah Allah. Nereden gideceğiz? Buradan mı? Bura kapalı duruyor. Kilitli.
Hmm, harita. Güzel. Şimdi biz şimdi buradayız. Restoranta doğru gideceğiz. Yani sağa mı döneceğiz? Evet, şöyle gideceğiz. Restorantı nereden bulacağım ben? Aha.
What is this?
Kan mı ne bu ya? Böyle gidiyor. What is this? What is this? Bu ne? What is this? Ben de ona geldim zaten. Ne bu? Ben de bilmiyorum ki. E, aha. Aynı şey.
More of that stuff.
Kan, man. Aa. Kapının giriş orada. O giriş ne tarafta kalıyor ki? Arka tarafta. Allah Allah. Ne oldu la? Bu kim oğlum?
Hey! Wait!
Komşu. Ne böyle bu? Ne oluyor lan?
Aha, buradan gitti ha. Anam.
Hello?
Ne oluyor oğlum? Tövbeler tövbesi. Buraya mı gireceğiz? Çok iyi bir fikir gibi değil bu ya. Lan. Sanki Last of Us oynuyoruz arkadaş. Oyunu kaydedelim. Kaydedelim de. Sağlık içeceği. Bizim silahımız falan yok mu? Ne bu? O ses ne öyle ya? Aha. Burada burada. Kapat oğlum şunu, adam oraya geliyor. Ne yaptılar bunu, bağladılar mı ya?
Stay back.
Ben bunu döverim. Sen alırsın.
Is this what I saw in the fog? Whatever it is, it's not human.
Bu insan hiç olabilir mi? İnsan insana benziyor mu? Pulluk.
Sağlık ver. Zaten bir tek sağlık veriyorum. Başka bir şey verdiğin yok. İnsan silah falan verir. Geldim. Aha, radyodan bir şey geliyor. Nereye geleceğiz? Evet değerli dostlar, burada kalalım. Bir sonraki bölüme görüşmek üzere. Beğenip abone olmayı, bildirim çanları açmayı unutmayalım. İyi günler, iyi akşamlar.